Evet arkadaşlar, tekrar merhabalar. Canlarım, bilişsel ağırlıklı davranışçı kuramlarla devam ediyorum. Arkadaşlar dediğim gibi kısa bir ders olacak. Bir giriş yapacağım. Haftaya da bu konuyu bitireceğim canlarım. Ee, önce şöyle bir şey söyleyeyim size. Bilişsel ağırlıklı dediğimiz zaman daha önce de söyledim. Ee, öğrenmede, çevrede, bilişte birlikte etkilidir. Ee, bir sentezi davranışçı kuramlarla bilişsel kuramların bir sentezi gibi düşünün. Bu kuramları arkadaşlar. Ee, burada iki kuramımız var. Sosyal öğrenme kuramı ve e, Tolman'ın amaçlı davranışçılık kuramı. Arkadaşlar amaçlı davranışçılık kuramına daha sonra döneceğim. Burada önceliğimiz sosyal öğrenme kuramı. Yani bilişsel kuramları da bitirip ondan sonra amaçlı davranışçılık kuramına döneceğim. Yaklaşık yedi sekiz yıldır buradan soru sorulmuyor arkadaşlar. Nereden soruyu soruyorlar? Albert Bandura, yani sosyal öğrenme kuramından her yıl banko bir soru sabit zamanlı gelir. Her yıl gelir. İki de gelebilir arkadaşlar. Üstelik kolaydır da soruları. Ama konu bir tarafıyla kolaydır, bir tarafıyla da zordur ama davranışçı kuramlara göre evet daha kolay bir konudur arkadaşlar. Onu söyleyeyim size. Efendim, Albert Bandura, Amerikalı bir bilim adamı canlarım. bin dokuz yüz yirmi beşte doğmuş, halen sağ. Yaşıyor bu adam. Bandıra bandıra ye beniden kodlayabilirsiniz canlarım. Sosyal öğrenmenin başka adları vardır. Çok önemlidir bu adları. Ee, gözlem yoluyla öğrenme, model alma yoluyla öğrenme veya sosyal bilişsel öğrenme veya en basit şekli denilen taklit yoluyla öğrenme de deniyor arkadaşlar. O halde sosyal öğrenme eşittir başkalarından, başkalarının deneyimlerinden, Dolaylı bir şekilde öğrenmektir. Yani o zaman sosyal öğrenme işte bakarak, izleyerek, gözleyerek bir modeli, fark etmez. Bir sınıf arkadaşı olabilir bu, öğretmeni olabilir, işte bir cemaatin için imam olabilir, ne bileyim seçmenler için siyasal parti lideri olabilir falan. Unutmayın, gözlemciyi etkileyen herkes modeldir arkadaş. Yani kitap okuyan bir model olduğu gibi tiner çeken de bir modeldir çevresine. Model deyince ille olumlu yönde etkilemesi şart değildir. Ha, ama tabii ki biz öğretmenler, biz insanlar olumlu yönde çevresini etkileyen modelleri daha çok önemseriz. Bu bir. İki, arkadaşlar hayali kahramanlar da model olabilir mi? Bir roman okuyan bir çocuk oradaki hayali kahramanı kendine model alabilir mi? Onu taklit edebilir mi? Evet diyeceksiniz.
Evet.
Evet diyeceğiz arkadaşlar. Ee, sadece gerçek, reel varlıklar model olacaktır diye bir kural yok. Peki biraz sosyal öğrenme örneklerinden bahsedeyim size. İşte taklit ediyor bence en basit biçimi büyüklerini. İşte küçük bir kızın annesinin topuklu ayakkabılarını giyerek onun gibi yürümesi mesela. İşte küçük kardeşin ağabeyin gözlüklerini takarak kitap okuyormuş gibi yapması. İşte erkek çocuğun babasının tıraş takımlarıyla oynaması veya tıraş olmaya çalışması. İşte ne bileyim üzüm üzüme baka baka kararır. Kıratın yanında duran ya huyundan ya suyundan gibi birçok örnek verilebilir arkadaşlar. Efendim, e, hatta dil öğrenme de taklitle başlıyor. Yani sosyal öğrenmeyle başlıyor. E, ağabeyi ya da ablayı taklit ediyor çocuk. Umarım bu çocuk Akçaabat'ta doğmamıştır. Çünkü kafadan dil problem, gramer bozuk biliyorsunuz arkadaşlar. Şimdi canlarım, sosyal öğrenme kuramının özellikleri. Şimdi buraya dikkat edin bakın. Biraz analiz yapacağız burada. Burada bazı yorum soruları karşınıza çıkabilir. Bir, sosyal öğrenmede temel faktör bireyin başkalarını gözlemleyerek öğrenmesidir. Başkalarının tecrübesinden öğrenmesidir. Dolaylı öğrenmesidir. Davranışçılık doğrudan öğrenmeyle ilgilenir. Dolaylı öğrenmeyle ilgilenmez.
Yani bunun mantığı şudur. Davranışçı kurama göre sen bir çocuğun ödev yapma davranışını pekiştireceksen o çocuğu ödüllendiriyorsun. Tamam. Fakat davranışçılık şunu hesaplamıyor. Ben bu çocuğu ödüllendirirken aslında diğerlerini de etkiliyorum. Diğer çocukları da pekiştiriyorum. Veyahut da ben bu çocuğu cezalandırırken diğer çocukları da dolaylı bir şekilde cezalandırmış oluyorum. Üzerinde durmazlar. Kimler? Davranışçılar. Albert Bandura diyor ki sen diyor sınıfa bakış açın, sınıftaki bir çocuğa müdahalen, yaklaşım biçimin aynı zamanda diğer çocukları da etkiler. Yani bundan diğer çocuklar da gözleyerek öğrenirler. Yani dolaylı öğrenirler diyor. Hatta Albert Bandura diyor ki biz birçok şeyi doğrudan öğrenmiyoruz. Her şeyi deneyerek doğrudan öğrenecek olsak çok az şey öğreniriz. Birçok şeyi televizyondan, akrabalarımızdan, arkadaşlarımızdan öğreniyoruz, izleyerek ve gözleyerek. Dolaylı yaşantılar model almanın merkezini oluşturuyor. Anlaştık mı? İki, davranışçı kuramlara göre ödül yöntemiyle öğretebilir, ceza yöntemiyle ortadan kaldırabiliriz. Yani ödül ve ceza şarttır öğrenebilmede. Albert Bandura diyor ki ödül almadan da öğrenebiliriz diyor. Gözleyerek öğrenebiliriz. Bir arkadaşımızın nasıl kopya çektiğini, bir arkadaşımızın rovaşata ile topa nasıl vurduğunu, bir bayanın nasıl yemek yaptığını izleyerek öğrenebiliriz diyor. Yani burada pekiştireç şart değildir diyor. Pekiştireç diyor, öğrendiklerimizi tekrar etmede, performansta etkilidir diyor. Şimdi o nasıl etkili onu biraz sonra anlatacağım. Nasıl oluyor o ödülün etkisi öğrenmeye değil e, tekraradır anlatacağım. O dursun ama şu cümleyi öğrendik mi? Ödül almadan da öğrenebiliriz diyor Albert Bandura. Üç. Peki davranışçı kuramlara göre organizma uyarıcıyı gördüğü ya da işittiğinde hemen tepkide bulunur. Zili duyduğunda salya salgılar. İşte öğretmeni gördüğünde hemen ayağa kalkar. Pasiftir diyor davranışçı kuramlar organizma için. Albert Bandura diyor ki bak çok önemli bir şey söylüyor orada. Organizma, gözlemci öğrenebilir ama davranışa, performansa dönüştürmeyebilir diyor. He, o zaman Albert Bandura'dan öğrenme ile performans aynı şey değildir. Bu sebeple Albert Bandura öğrenme ile performansı ayırmıştır. Hocam nerede bunlar aynı kabul ediliyordu, aynı şeydi? Nerede arkadaşlar?
Hangi kuramlarda?
Davranışçılıkta.
Evet, davranışçı kuramlarda ben senin öğrendiğine karar vereceksem, yani sen turnike atışını öğrenmişsen göstereceksin kardeşim. Yok heyecanlandım falan kabul etmiyor. Ama Albert Bandura diyor ki öğrenebilir diyor. Ama davranışa dönüştürmeyebilir. Mesela nasıl kopya çektiğini öğrenebilir izleyerek. Küfretmeyi öğrenebilir. Silah kullanmayı öğrenebilir. Veya kitap okumayı da öğrenebilir ama kitap okumaz. Ya da kopya çekmeyi öğrenir ama kopya çekmez. Bak e şimdi kopya çekmiyor, kitap okumuyor diye kitap okumayı öğrenememiştir demek doğru değildir diyor. Öğrendiğini hemen davranışa dönüştürmeyebilir kardeşim diyor. Anlaştık mı arkadaşlar? Ee, öğrendiğini hemen davranışa dönüştürmeyebilir. Mesela bir başka örnek daha vereyim size. Diyelim ki üniversiteye başlayan bir delikanlıyı düşünün. Sınıf arkadaşının küpe taktığını görüyor. Etkileniyor ondan. Onun için model oluyor tabii ki. Ama küpe takmayı öğreniyor. Ama hemen kendisi küpe takıyor mu? Hemen performansa dönüştürüyor mu? Bence bir önyargılamada bulunuyor. Bir, bir, bir e, ne diyor? Ben takarsam ne olur? Arkadaşlarım ne der? Diye düşünüyor. Dönüyorum. Albert Bandura'ya göre gözlemci modelden öğrendiklerini hemen davranışa dönüştürmeye bilir diyoruz arkadaşlar. Peki, eğitim açısından olaya bakacak olursak, biliyorsunuz ya da yorumlayacaksınız. Özellikle çocuklar için model alma yoluyla öğrenme çok önemlidir. Çocuklar üzerinde daha fazla etkilidir. O zaman biz eğitimciler çocuklara yeterince gözlem yapabilme, başarılı modellerle iletişim kurabilme, tanışabilme, konuşabilme fırsatı ve imkanı vermeliyiz. Okullarımıza, okullarımızdaki başarılı çocukları ödüllendirmeliyiz. Veya okullarımıza başarılı bilim adamları, yazarları, sanatçıları davet etmeliyiz ve çocuklar bu modellerle buluşabilmeli ve iletişim kurabilmelidir. Bu açıdan ben Türkiye medyasında, ister görsel medyada, ister e, gazetelerde, yazılı medyada başarılı modellere çok fazla yer verildiğini düşünmüyorum. Yani başarılı da şöyle diyeyim, olumlu yöndeki başarılı modellere. Yani bizim ekranlarımızda çok e, mesela bir psikolog, Veya bir bilim adamı, bir astronot çok fazla göremezsiniz. Bence böyle insanların duygularını sömüren din adamları veya çok iyi yalanlar konuşan siyasetçiler dolmuştur kanallara yani. Bu anlamda bizim çocuklarımız gerçekten talihsizdir. Şanssızdır yani. Ee, mesela yine ilkokul öğretmeni çocuklar için çok önemlidir canlarım. İçinizdeki ilkokul öğretmeni adaylara, sınıf öğretmenlerine gerçekten bu konuda çok önemli iş düşüyor. Çünkü dört yıl o öğretmeni model alacak. Onun konuşma biçimini, onun giyinme biçimini, onun kitap okuma alışkanlığını, onun zamanında derse girip çıkmasını ve benzeri yaratıcılığını ee, ve benzeri. Bunun tersi olduğunu düşünün. Eleştiriye kapalı olan bir öğretmen, e, bakımsız bir öğretmen, yaşam enerjisi düşük bir öğretmen, ne baka baka çocukların da yaşam enerjileri düşebilir mi? Düşebilir canlarım. Modeli çok ben de çok önemsiyorum. Bir ailede mesela başarılı bir abla veya ağabey veya bir amca geriden gelen kuşaklar için çok önemlidir. Bunun tersini de düşünün. İşte psikopat ruhlu bir ağabey ya da ne bileyim sadist ruhlu bir baba, ne bileyim sürekli içki içen çocukların gözü önünde tüm vaktini bununla geçiren bir aile büyüğü geri gel, geriden gelen kuşakların ufkunu açamaz, bence daraltır. Arkadaşlar, sanıyorum model almadaki modelin önemini anlatabildim size. Canlarım, o zaman şu soruya bir göz atıp geçelim. Aşağıdakilerden hangisi sosyal öğrenmenin temelini oluşturur? Hemen bana bir cevap verin lütfen.
Bursa.
Dolaylı yaşantılar. Arkadaşlar, öğrenme kuramlarına göre aşağıdakilerden hangisi yanlıştır? Yanlışı bulur musunuz lütfen?
C hocam. Hemen davranışa dönüştürmüyor. Onu kendi içinde düşünmüyor muydu?
Evet, sorguluyor, kritize ediyor, yargılamada bulunuyor falan. Arkadaşlar, gözlem yoluyla öğrenme süreci veya gözlem yoluyla öğrenmenin aşamaları. Burayı vereceğim, dersi bitireceğim canlarım. Ancak çok önemli olduğunun altını tekrar çizeyim. Ee, genel uyarılmışlık halinizi lütfen yükseltiyorsunuz. Albert Bandura'ya göre gözlemci modelden öğrenebilmesi için onun nasıl kitap okuduğunu, işte nasıl odasını topladığını, nasıl ders çalıştığını, nasıl halk oyunları oynadığını öğrenebilmesi için önce modele dikkat etmesi gerekiyor.
O zaman bir örnek üzerinden bunu anlatayım size. Kısa ve net olsun. Bir kadın evinde koltuğuna oturmuş. Televizyondan, televizyondan öğrenme de dolaylı öğrenmedir ha. Televizyonda bir yemeğin nasıl yapıldığını izliyor. Yemeği yapan model, bunu izleyen gözlemci. O zaman sosyal öğrenme dediğimde gözlemci model aklınıza gelecek. Hemen. Adam sana soruyu soruyor değil mi? Sosyal öğrenme kuramına göre ders anlatan bir öğretmen. Hemen örnek olma, model alma yoluyla bir takım tekniği, yolları, becerileri kazandırmayı amaçladığını düşüneceksiniz. Okey. Kadın yemeğin nasıl yapıldığını izlediği aşamaya ne diyoruz? Dikkat aşaması diyoruz. O zaman Albert Bandura'ya göre modelden öğrenme modele ne ile başlıyor? Dikkatle başlıyor. Burada çok bir şey söyleyeyim size. Hani bu kuramın bir kardeşi var. Amaçlı davranışçılık kuramı, Tolman. İşte Tolman'ın bunun en büyük farkı budur. Albert Bandura der ki öğrenebilmesi için dikkat etmesi gerekir der. Tolman da der ki organizma farkına varmadan da öğrenebilir der. Dikkat etmese de gezerken, orada oturuyorken de farkına varmadan öğrenebilir der. İşte bu farkına varmadan öğrenmeye gizli öğrenme diyoruz. Gizli öğrenme çok önemlidir arkadaşlar ama nerededir? Tolman'dadır.
Tamam.
Heh, bu farkı vermiş olayım bu arada. Peki yemeğin nasıl yapıldığını izledi de şimdi mutfağa gitti. Peki yemeğin nasıl yapıldığını, yemek malzemelerinin neler olduğunu zihne kaydetmiş olması gerekmiyor mu? Zihne kaydetmiş olması gerekiyor değil mi? Kodlaması
Evet hocam.
Evet hocam.
gerekiyor. İşte bu adam ee, zihne kaydetmeye sembolleştirebilme yeteneği diyor. Sembolleştirme kapasitesi diyor. İşte zihinde tutup da yemeği yapacağı zaman o yemeğin nasıl yapıldığını çağırmasına hatırlama diyoruz. İşte nasıl oyun oynandığını hatırlamaya, şey bunu geri çağırmaya hatırlama. Peki yemeği yapmaya çalışacak değil mi? Yani davranışı meydana getirmeye çalışacak. İşte davranışı meydana getirme aşamasına da uygulama. Bakın öğrendiklerini performansa dönüştürmeye çalıştığı noktaya, sürecin bu kısmına davranışı meydana getirme süreci de denir, uygulama da denir. Ne de denir biliyor musunuz? Yeniden üretme de denir arkadaşlar. Bunun altını çiziyorsunuz. Yeniden üretme, işte prova yapma, denemelerde bulunma da denir. Ama neymiş?
Modelin nasıl turnike atışı yaptığını, modelin nasıl rövaşatayla topa vurduğunu görüp de kendisinin de ortaya koyduğu, performansa dönüştürdüğü noktaya ne diyoruz? Uygulama diyoruz. Peki, hocam güdülenme en sonda ya, bu nasıl bir şey? Hmm. İşte en önemli noktalardan biri de bu arkadaşlar. Albert Bandura'nın öğrenme süreci.
Şey değil mi hocam?
Evet.
E, Mesela eşine yemeği tattırıyor, eşi beğendiğini söylüyorsa burada güdülenmiyor mu?
Heh, şimdi geleceğim oraya. Güzel. Şimdi diyelim ki bu kadın yemeği yaptı ve servis etti. Davranışa dönüştürdü öğrendiğini, performansa dönüştürdü. Şimdi yemek beğenilirse kadın ne yapar?
Pekiştirilmiş olur.
Bu davranışı tekrar eder. Bir daha yapar o yemeği, öyle değil mi?
Evet.
Evet.
Peki cezalandırılırsa
Bir daha yapmaz.
Davranış söner.
daha yapmaz. Şimdi Albert Bandura'da güdülenmenin anlamı farklı. Güdülenme şu demek Albert Bandura'da. Davranışı tekrar etmek için istekli hale gelmektir güdülenme. Yazar mısınız oraya lütfen? Güdülenme. Albert Bandura'ya göre veriyorum ama bak. Albert Bandura'ya göre güdülenme davranışı tekrar etmek için istekli hale gelmektir. Şimdi bakın orayı söylemeyi unuttum. Aslında onu tam şeyde soracaktım. Şimdi geri gidelim. Yemeği yaptı, servis etti değil mi? Şimdi size sorayım. Yemeği yapıp ortaya koyana kadar bu kadın ödül aldı mı? Pekiştireç aldı mı?
Almadı.
Hayır.
Almadı bak. Albert Bandura ne demişti? İlk slaytta ne anlattım ben size? Albert Bandura demiş, öğrenebilmede
Ödül ceza yok.
Öğrenmek
önemli değildir demişti. Hatırlıyor musunuz? Yani pekiştireç almadan da öğrenebilir demişti. Ki bu örnekte bu doğruluyor mu? Bunu kanıtlıyor bak. Peki Albert Bandura'da pekiştireç hiç mi önemli değil? Aa, önemli. Albert Bandura'da pekiştireci nerede kullanacağım ben? Tekrar eden davranışlarda davranışları pekiştirmem lazım.
tekrarlattırmadan.
Değil mi? Yani çocuk ödev yaparak ödev yapmayı bir arkadaşından öğrenmiş, kendisi de ödevini yapmışsa, ben de diyorsam ki bu davranışı tekrar etsin diyorsam o davranışı ödüllendireceğim. Ama arkadaşına bakarak kopya çekmeyi öğrenmiş, o da kopya çekmişse bu sefer bu davranışı cezalandıracağım. Bakınız ödül ceza, ödül, evet.
Hocam ya şey diyebilir miyiz?
Pekiştireç olan davranış modellenir diyebilir miyiz buna?
Evet, deriz tabii ki pekiştireç alan, ödüllendirilen davranışlar modellenir, ee, tekrar edilir, değil mi? Güzel, onu söylemek istedim değil mi Cancağız?
Yani ceza olan davranışlarda daha yapılmaz.
Evet, ama e, şunun altını çizmiş oldum. Albert Bandura'ya göre hocam pekiştireç önemli değildi demiştiniz gibi bir algı oluşmasın zihninizde. Yani sen bir çocuğun kitap okuduğunu gördüğünde, ödevlerini yaptığını gördüğünde veya mesela diyelim ki çocuğun eleştirel bir bakış açısına sahip olmasını istiyorsun. Eleştirel bir bakış açısına. Mesela bir esasıcı öğretmeni düşün, bir de ilerlemeci öğretmeni düşünün. Sizce nasıl davranırlar çocuğa? Şimdi esasıcı bir öğretmene karşı öğrenci eleştirel bir düşünce ortaya koysa, bir davranış ortaya koysa, hocam ben sizin gibi bu konuda düşünmüyorum dediğini düşünün. Hayır der. Sen ne biçim konuşuyorsun? Siz her şeyi bizden öğreneceksiniz. Biz her şeyin doğrusunu söylüyoruz der. Ama ilerlemeci öğretmen bu davranışı tekrar etmesini isteyeceği için, eleştiriye açık olduğu için, acaba niçin böyle düşünüyorsun? Düşüncelerini temellendirir misin diye çocuğa söz verir ve ilerleyen zamanlarda da o davranışı tekrar etmesini sağlayabilir arkadaşlar. Evet, tekrar etme sürecinde ee, ödül ve pekiştireçler etkilidir diyoruz. O zaman şu soruyu çözüyorum ya da çözüyorsunuz. Bir bakın soruya arkadaşlar.
Uygulama.
Evet, yani öğrenmiş ama henüz performansa tam olarak ne yapamıyor? Dönüştüremiyor.
Dökemiyor.
İşte denemeler yapıyor. Değil mi? E elbette bak, ben arabanın nasıl kullanıldığını izlerim mesela. Ya da diyelim ki yanımda eşim benimle gidip geliyor. Eğer çok meraklıysa işte benim nasıl vites değiştirdiğimi, arabayı nasıl hareket ettirdiğime dikkat eder. Bak bunu bilişsel olarak öğrenebilir ama e, koltuğa otur sen kullan arabayı dediğimde uygulamada ne yaşayacaktır? Bir takım sorunlar yaşayacaktır. Yani modelden öğrenebilirim ama davranışa dönüştürmede yeterli beceriyi ortaya koyamayabilirim arkadaşlar. Canlarım, evet, çok haklısın.
Yani bu biraz zaman alıyor.
Özellikle karmaşık becerilere.
Çünkü ince motor becerileri gelişmemiş hocam. Kaba bir şekilde yapmaya çalışıyor.
Evet.
Yaştan kaynaklı yüksek bir ihtimal.
Evet, olabilir. Haklısın. Arkadaşlar, sosyal öğrenmede pekişmelerde kalıyorum. Haftaya buradan devam edeceğim ve sosyal öğrenmeyi de haftaya bitireceğim canlarım. Şimdilik hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.
Hoşça kalın hocam.
Siz de hocam.
Görüşürüz.